Kahve yapıyordum. Tam o sırada yayın açacağımı hatırladım. Saat ne ara 10 oldu ben anlamadım bu arada. Hemen geliyorum. Buzlarımı da alayım. Çıtır çıtır çatlıyor buzlar. Süper. Bir tane buzumuz çöp oldu şurada. Hop sen de daha var. Ay, bir şey kırıldı. Yapacak bir şey yok. Kırılan kırılsın. Kırılan bardak olsun da benim havlum nerede ya? Benim çocuklarım burada uyuyor. Şampiyona şeker geliyor, geliyor. Şampiyona şeker geliyor. Bismillah. Yani. Bu telefon çok mu aşağıda? Bir tık. Bir saat sonra uyurum ben. Şimdiden uykum geldi. Aa, bu Instagram yayını beni sarmıyor ya. Instagram seçtiniz de ne akla hizmet Instagram seçtiniz mesela. <laughs> En azından şarkı falan açayım aşağıdan. Şuradan. En son YouTube'daydım. Bir şeyler izliyordum. Bu kanala kim geldi ya? Yani Instagram'da yayın açalı bir yıl falan olmuştur büyük ihtimalle. Bayağıdır Instagram'da yayın açmıyorum ben. Aa, Instagram'da şarkı açınca telif mi yiyoruz? O ne ya öyle? Aa, telif mi yeriz yani? Telif yersek biz de <laughs> TikTok'tan açarız mesela. YouTube'dan açarız mesela. Platform yok ama